Birazcık ben de bir şeyler vurayım. Bir dakika bekle kardeşim, öyle fight yok. Aha. Dur bakayım. Bak şimdi fake nedir, nasıl atılır? Baba bu adam gitti ki direkt ama. Ne yapacağız şimdi? Sabaha kadar orada mı bekleyeceğiz? Çocuk direkt aşağı atladı, girdi odaya. Deli misin oğlum? O zaman hazır mısınız? Fake nedir, nasıl atılır? Oğlum bu çocuk niye? Abi kulaklık falan mı takmıyorsun acaba? Anlamadım ki ben seni. Alindi. Kırmızı toki görüyorum. Uzun zaman sonra. Hoş. Çok mutluyum şu an var ya. Nasıl mutlu? Uzun zaman sonra ring rushlayan Dayıoğlu nereye gidiyor? Selamünaleyküm. Rushlamadım ki. Oğlum niye öyle geliyorsun bir anda, korkuyorum ben. Edi. Öyle gelinir mi ya? Aklımız çıktı kardeşim.
Ananı. Botmuş lan, korktum. Ananı, o bot değil işte. Değilmiş lan bot. Lan. Oğlum. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Oğlum madem takım arkadaşın değil de başta geldiğinde niye vurmadın da kaçtın amına? Akıllısı bizi bulma, delisi götümüzden ayrılma kardeşim. Bu neymiş ya? Amına koyayım. Nereye kaçan kardeşim? Ulan niye bir şey alamadık, dur. Dur havada yaktı şimdi bir anda kafamıza dört tane araba spreye gelmesin. Bir karşıda var. Bir buradakinde var. Yani şimdi gelince mi ses vermeye başlıyorsunuz? Bir tanesi karşı kerpişte, bir tanesi bu kerpişte. Oğlum bunun altı x gözüküyor, red dotlar nasıl sakat. Aha. Geleceğim kardeşim, geleceğim. Sana da geleceğim. Selamünaleyküm. Tekti ama burada ya. Aynen arkadaş koşuyor. İşte M ikiyi bu yüzden seviyorum baba. Sabaha kadar tarayabilirim. Hop.
Hihihi. Bot mu adam mı lan bu? Beni niye korkutuyorsunuz oğlum? Demek fight var ha. Hoş. Tarama arabamı. Git desene hırt. Bir buz fırlayayım bekle o zaman. Ne yapıyorsun lan? Allah. İyi lan dediğim gibi sıktı çocuk. Allah dur. Önce şunlarla. Bunlarda yeşil bagi meşil bagi var. Bunlar kasmış biraz. Ananı. Dayı sakin. Sakin olun ya. Can doldurak da. Baba neyi tatmadan gelin aşağı işte ya. Niye zorluyorsunuz ki? Gelme. Gelme. Ananı.
Ses alamıyorum ki ama. Lan dur lan. Ne koyayım, ne oldu lan burada? Allah. Allah'ım ne olur arkadan biri vurmasın ya. Ya ağız tadıyla bir buradaki fight'ta bir müdahale edeyim ya. Üh. En üste çıkmış ki bu. Kaç metre?
Enemies ahead!
Buradan gitmez ki, çok uzak. Çok yüksek daha doğrusu. Belki gidebilir ama. Gitti şu ama. En üste çıkarım lan ben de. Ya kesin şimdi çıkarken biri beni tarayacak ya. Adam baksan tak tak indiriyor hepsini amına. Buradan bir kill çekelim yani. A V M'liyi bir göstermeyek de biz. Nerede ki o? Siz oradasınız eyvallah. Benim şuradan kill çekmem lazım. Ne gözüküyor oğlum gene? Bu nasıl bir bug oğlum ya? Şu an o sislerin içindeki biz olabiliriz. Ne fightladım bu Alexandra. Ni Alexandra. Ben oradasın. Arkadaşım nerede? Neyse gelirim ben. Alan geldi oğlum. Alan öyle. Lan. Tuğra ne yapıyorsun kardeşim? Korktum ya. Niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum. Ha, ben burada alandayım kardeşim.
Aha onak. Kili şöyle çalayım da ben. Tüh öldü. Başka ne yapayım, korkutuyorsun beni ya. Lan. Alexandra sen nasıl bir kralsın be kardeşim? Yiyin birbirinizi oğlum. Ha yedi. Son bir kaldı da nerede o? Aha aşağı atladı. Senin canın yoktur. <laughs> Neymiş bu? Trelionelik. Alexandra darladı darladı. En sonunda bu çocuğu ölmüş. Bu çocuk da atlayarak öldü. Unutmayacağız seni Alexandra kardeşim.